Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk Roblox videomda şu bisiklet oyununu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Böyle koşa koşa düz bisiklet oyunlarını geçeceğiz. İlk başta size arkadaşlar bu oyuna sınıyor böyle. Zorlamıyor, zorlamıyor. Ondan sonra zorluyor bayağı bir. Ben teleportları almadan gidiyorum çünkü. İlerleyince teleportları kendiniz almanız lazım otomatik, böyle ortasına geçerek. Almadı, teleportu saymıyor o yüzden. Ben bu oyunu iki kez bitirdim. Şimdi sizinle video çekeyim diye aklıma geldi. Ben de kanalımda hiç Roblox videosu olmadığı için bir de şunları çarpmayalım hiç. Geçtik buradan. Güzel sıyrıldık. İlk oynayışım olmadığı için bu kadar rahat oynayamam. Olamaz. Aa, tam ortasında, tam ortasında ileride. Geçtik burayı da. Şöyle. Ah be arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse eğer sizinle birlikte oynayacağız. Multiplayer biliyorsunuz, yani online oyun. Eğer 10 like gelirse hem 10 like atın hem de oyuncu adınızla atın. 10 like gelip oyuncu like atmadan oyuncu adınızı eğer yazarsanız kabul etmem. İstediğiniz kadar like atın yani arkadaşlar. Hem oyuncu adınızı yorumlara yazın. Ben de size istek atacağım. Zıplaya zıplaya hızlı hızlı gidelim. Burada hızımızı biraz keseceğiz. Tamam. Kamera ayarladık. Ah be. Bak şurası ya, şimdi bak zorlaşmaya basıyor yavaş yavaş. Sabrınızı sınayacak bu oyun. Bak şimdi hızlandı biraz. Yok, hızlanmamış. Hadi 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 hadi. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan zıplayacağız. Bak hemen geliyor. Nasıl ortasından düştüm arkadaşlar. Bunlar zaten bizi yakalayamaz. Buradan düz gidersek zaten kolay, basit ama ilk oynayışta tabi basit gelmez gibi. 2-3 kez bitirmeniz lazım bu oyunu. Bir dakika şunu kapat. Heh, tamam. Şöyle.
Buradan ilk oynayışınızda aşırı zorlanacaksınız az önceki yerde. Tabi ben gamepad'le oynuyorum. Bana pek zor gelmiyor. Köşeden geçelim böyle sırla sırla. Nasıl düştüğümü bilmiyorum. Buraya kadar izleyenler videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Oha! Bir çakışla uçtum yani. Bak bak, kırmızı kırmızıları değmeden geçmeye çalıştım. Kardeşim nasıl orada değiyorsun ya? Düz git, düz git, düz git, düz git, düz git, düz. Geçtim. Burada ölmemem lazımdı. Teleport almayı unutmuşum. Bakın. İşte teleport almanız lazım. Teleportun önemleri. Ben yine almayacağım. Ya yanlışlıkla aldı. Burası çok kolay yerler. 80'lere falan gelince artık o zorlaşıyor biraz. Hop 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 hop. Bir şey olmaz. Şu köşeden girelim. Nasıl orta oraya değiyor ya? Öyle değmemesi lazımdı. Aa, buraya hiç zorlanmıyordum. Ben tekte geçiyordum buraya. Ne oldu öyle? Roblox'ta kaç FPS alıyorum? 500 FPS gibi alıyorum yani. Uy, BMX harekette yaptık. Mis gibi. Ucundan, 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 ucundan tutabildik. Şu lazerler olmasa ben bu oyunu bir dakikada bitiririm galiba. Aa, lazerler olmadan geçtim. Burası da kolay. Artık teleport alma. Buradan labirente gelince en sağa gidin. Buradan geçebilirsiniz zaten kolay. Ben bu adam geçerim. Pardon bir dakika. Geçerim, ben o adam geçeceğim. Ha, öldü. Bir dakika, ben de öldüm. Ne oluyor ya? Şşş, ne oluyor bana böyle? Bir dakika, o adam geçmem lazım. Tanımıyorum ama geçeceğim o adam, bekleyin. <gasps> Olamaz, geçemiyoruz adamı. Ne oldu adam bana böyle? Ne oldu, ben noob olmaya başlamışım. Daha dün yükledim Roblox'ta, bir noob olurum. Normalde biliyordum. Kapanmadan önce biliyordum ben bu oyunu baya. Adam geçeceğiz, adamı geçeceğiz, adamı geçeceğiz, adamı geçeceğiz. Nerede adam?
Yavaşlamadan geçemez ki burada. Heh bak. İlla adamın öldüğü o elbisesini ezberlemiştim ben o zaman. Ya oyundan çıktı ya da... Ay oyundan çıkmamış, gördüm onu, gördüm. Bak bak. Onu yetişebileceğim, ne kadar hızlı geçmiş ya buralar öyle. Ne? Her saniye gittikçe yavaşlıyoruz o adamın yanına gitmek için. Burası düz, buradan direkt basacağım ben. Buldum adamı, bak bak bak, gördün mü adamı, geçtim demiştim ben geçeceğim bu adamı diye. Adamı ben geçtim adamı. Adamı beklemeyeceğim çünkü geçtim. Demiştim size geçeceğim diye. Babalar sözünü tutar. Bak bunu da geçeceğim. Da geçeceğim. Basit çerez yani. Ve oyunu bitirdik. Ha bitirmemişiz. O an nasıl bir şey yaptığımı hiç bilmiyorum. Zıpladım sadece. Böyle aralardan sıyrılarak geçmeye çalışıyorum. Xbox oyun konsolu, Xbox oyun gamepad'i kullanıyorum. Bu kadar zorlanmamışım. Geçtim. Zıplaya zıplaya geçeceğiz. Beni hiç kimse geçemez galiba diye düşünüyorum. Haydi şuradan çıkalım. Ne oluyor oğlum? Bak arasından düşüyordu. Bir dakika. Uy, nasıl yaptık öyle şeyleri, bak bak. Ben o dönmeyi nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum ama BMX hareketi olduğunu biliyorum. Flip car galiba arkadaşlar. Zıplaya zıplaya geçer. Ha geçti bak bak. Tünelli tünelli yerler. Tünelli tünelli yerler. Buradan zıplaya zıplıyoruz. Ah be, aşağıya düştük. Haydi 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 haydi. Buradan bir. Ah be. Burası zorluyor mu bilmiyorum beni. Bence beni zorlamıyor ama ben kendim. Video uza ah, düşüyor ya. Şaşırıyorum ha bak. Bisiklet oyunu bir. Aga be. Geçiyoruz ha bak. Neden o deliğinden düştük? Allah'tan teleport almışız.
Uy! Bak. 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 Ha, burada düşüyordum diyeceğim de düşmüşüm. Haydi. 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 Geçtik. Aldık teleportumuzu. Keşke almasaydık. Şov olsun diye almayacaktım. Bunu almayacağım. Aldık. Diğerini almayacağım o zaman. Bekleyin. En köşede geçtik. Diğerini almadım. Diğerini almadım çünkü canım istedi. Şu boşluklardan düşebiliriz. Ve ikinci teleport. Hadi iki teleport almadan geçtik. Ya onu otomatik alıyor ya. Ben almamaya çalışıyorum. İyi ki almışım bu arada. Öleceğimi bilsem. Zıp. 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 Tekerlek tutsa bir tekerlek zaten tutundu mu direkt hızlı zıplaya zıplaya gidersiniz oradan. Oh, parmaklarım direksiyon gibi oldu. Geçtik. Şahane. Şahane. Oy. Buradan sağ. Geriye gitmiyor. Sağ. Sonra. Ah be. Roblox'u bana kim öğretti biliyor musun? Abim. Ah be, buradan da geçemedik. Ya bak. Dümdüz gitse normalde geçecek ama. Gördün mü? Dümdüz gitse geçecek. Ben bu adamı geçerim. Ahmet US Fahadata 10 kanalıma çıkmış bulunmaktasın. AFK kalmış normal. Belki. Hayır, geçtik. Tokat yeri geçtik hem de ha. Troll obi. Buraya ne yazmışlar biliyor musunuz? Kolay obi. Tabii kolay. Ama ilk oynayanlar için değil tabii. Aşağı uçtuk. Evet, tamam. Yine düştük. Haydi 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 geç. Birinci şahıs. Birinci şahıstan geçmeye çalışıyorum bu. Birinci şahıs zormuş ha. Yok, birinci şahıs benim için değil. Şöyle şöyle. Aa bak bak. Aa bak bak bak, aşağı sürüklüyor bizi ha. Yavaşladın mı? İşte çıkarsın. Hasbinallah, ha geçtik. Uy, uy. Aa bak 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 şimdi. Buradan tek tek buradan düşeceksin. Bak tam bir hizaya gelmen lazım. Şu karelerin ortasında tam hizaya geldin mi düz gideceksin, zıplayacaksın her yer. Tam geldin mi tam basacaksın, zıplayacaksın da bende olmuyor öyle şey. Hayır.
Haydi imkansızı başaralım. Aradan nasıl düşebilir? Heh. Hadi Newton bunu açıklasın. Hadi Edison da bunu açıklasın. Aradan nasıl düşebilir? Heh. Çünkü ara olduğu için. Geçtik buradan. Uy, uy. Da, geçtik. Bir dakika. Ah, parmağım acıdı ha. Gamepad'de saatlerce tutuyorum öyle. Uy, buradan. Kıl o adamı geçeceğim. O adam ikisini geçeceğim bir dakika. Nasıl öyle oldu ya? Ha? Demeden şöyle koşa koşa zıplaya zıplaya. Abi düz gitmemiz illa zıplamayacağız mı bu oyunda? Bu bölümde. Ha. O iki adamı geçeceğim ben biliyorum. Ben bir de ben dedim mi geçerim o kitabı. O ki Bacon olarak o iki adamı geçeceğim yani. Hayır, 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 hayır. Onlardan önce bitirmem lazım arkadaşlar benim. Olmaz, olmaz, olmaz. Onlardan önce bitirmem lazım. Umarım orada bir yerde takılırlar. Düşürler oradan. Kaldı. Ben kazandım burayı zaten. Abi şom ağzımı açıyorum ya. Düşüyorum sonra ya. O iki adamı geçmem lazım benim. Birincisini geçtik. İkincisi promo. Değil. Benim gibi bacon. Oyuna para yatırmazsanız iyi oynarsınız arkadaşlar. Aa, baconmuş, bendenmiş bu. Bir dakika checkpoint alayım şimdi. Ya ölmedi mi? Geçtim. Woohoo! Hop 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 hop. Geçtik buraya da. Zıplaya zıplaya buraya da geçtik. Buraya da dümdüz zaten. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Geçti. Level complete. Bir dakika. Ha bak bak. Quick World Spring World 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 11. World 12. World 13. Oha 20 kaçıncı World? Oha yani. Bu kadar da world olmaz. 100 tane var. Hiçbirine giremiyoruz çünkü kapalı. Ding ding ding. Oha bak. Eğitim alanı buldum bir tane bak. Buradan neler yapabiliriz? Eğitim alanına gezebiliriz. En iyi aktivite.
En iyi aktivite. Eğitim alanını gezmek. En sonuna kadar gideceğim. Ondan sonra video kapatacağım. Bitirdik çünkü oyunu. Oba hoppa. Neyse.